Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Milyonlarca hayranı bekliyor. Serkan Çayoğlu ise düğün konusunda kararlılık sergiledi. Serkan Çayoğlu ile Özge Gürel ikilisi uzun yıllardır birlikte ve örnek bir çift olarak dikkatleri çekiyor. Kiraz Mevsimi isimli dizide bir araya gelen sette başlayan aşklarını bugüne kadar sürdüren iki ünlü oyuncu yakında evlenecek. Yazın sonunda nikah kıyacak olan ünlü çift düğünün ve heyecanla bekleniyor. Yurt içinde hem yurt dışında çok geniş bir hayran kitlesine sahip olan iki ünlü isim düğünüyle ilgili detaylarda çok merak ediliyor. Geçtiğimiz günlerde Özge Güreller düğün hazırlıkları için acele etmediklerini henüz tam takvimi belli olmadığını söylemişti. Ancaq heyranları bu açıqlamadan təxmin olmadı və muhabirlər ilk fürsətdə konuyu Sərkan Çayoluda sordu. Məşhur aktyorun yaz sonunda keçşəcəyini bildirərkən nit olmasa da bir təqvim verdi. Aslında bu sözlər çiftin evlilik konusunda nit olduğunu göstərir. Bizdən bu qədər arkadaşlar, videoların davamını görməsini istəyirsənsə kanalımıza abunə olmağı unutmayalım. Hoşça qalın.